İngiltere'den bir kargo bekliyor musunuz diye sormak istiyorum.
Yok. <laughs> Ama İngiltere'den değil ya. Birçok böyle şey çıkıyor, haber çıkıyor. Ee, inanın yani bir şey teyit edilmeden sürekli şey yapılıyor. Ben anlıyorum. Ee, Galatasaray taraftarı da sürekli haber almak istiyor. Yani biz de taraftar olduğumuz için ama öyle bir dilema ki yani öyle bir şey bir ne diyeyim negatif bir paradoks bu. Sürekli herkesin o haber alma isteği, sizlerin de o haber alma isteğini karşılıksız bırakmama şeyiniz, hepimiz ortak bir şekilde Galatasaray'a zarar veriyoruz. Yani buradan taraftarımıza o çağrıda bulunacağım. Yani ee, büyük zarar veriyoruz. Onu söyleyebilirim. Yani her türlü şeye e, maalesef bu döngü, yani bu çark değişir mi? Onu bilemiyorum ama en azından bu e, kendimizi bu anlamda şey yapma isteğimizin neye sebebiyet verdiğini bilirsek belki orada daha şey davranabiliriz. Çünkü her şeyde teyit edilmeden e, ortaya konuluyor. Sizleri de anlıyoruz tabii ki orada o isteği karşılıksız bırakmama kısmı var ama şu acı şunun bilinmesi lazım. Galatasaray takımlar, diğer takımlar da keza bu işten çok önemli zarar görüyor. Yani bu tamamen transferleri uzatan şey, onu söyleyeyim. Ciddi manada uzatıyor. Sebebini de söyleyeyim. Tüm herkes, menajerler de kulüpler de burayı izliyorlar. Sonuçta sosyal medya etkisi de Türkiye'de çok fazla. Yani Avrupa'da bir ülkede beş bin tweet çok büyük bir rakam bu şeyler için. Burada böyle elli altmış bin olunca şu düşünce hasıl oluyor. Çok almak istiyorlar ve çok almaları lazım. Taraftar baskısı da var. En iyisi biz direnelim diyorlar. Dirençlerini şey yapmak için verdiği, istedikleri rakamı verseniz bile tekrar yine beklemeye geçiyorlar. Çünkü yani görüyorlar ki siz alma arzunuzu teyit ediyorsunuz. Bir anda pazarlık yaparken hadi biz gelip alalım diyorsunuz ki biz öyle yapmıyoruz. Ee, o yüzden de yani gelecek kargo veya şeyi yok ama bundan sonraki kargoları inşallah birlikte taşıyacağız değil mi?